Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet'in ilan edildiği yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet'in ilan edildiği yazıyor.
Cumhuriyetimiz yaşasın, yaşasın bizim Cumhuriyet gazete yazıyor.
Yıl bin sekiz yüz seksen bir. İmparatorluğun çöküş döneminde Selanik'te mavi gözlü bir çocuk doğar. Adı Mustafa'dır.
Yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir?
Mustafa Kemal o direnişin büyük lideri olarak kendi destanını askeri ve siyasi dehasıyla yazarken Nazım Hikmet de o direnişin görünmeyen kahramanlarını görünür kılar.
Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar.
Destanımızda yalnız onların hikayeleri vardır.
Çok sözler edildi onlara dair ve onlar için. Zincirlerinden başka kaybedecek şeyleri yoktur denildi.